Merhaba dostlar. Bugün yine bahçe işlerle uğraşacağız. İnşaata bir günlük ara verdik. Evet, bugün maydanoz ekeceğiz dostlar. Bugün maydanoz ekeceğiz. Maydanozluk bir bahçe, ufak mini bir bahçemiz var. Etrafı çevirili köpeğimiz var. Köpek içinde gezmesin diye böyle telle çevirdik. Evet dostlar, böyle buradan başlayıp buraya kadar. Evet, şu kısmı aşağı yukarı üç metre karelik bir dört metre karelik bir e, yer var. Bu yeri maydanoz ekeceğiz. Bunun hazırlığını aşama aşamalar inşallah göstereceğiz. Evet dostlar, şimdi iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Beğeni de yaparsanız mutlu oluruz. Hadi bakalım, bismillah. Evet dostlar, maydanoz ekeceğimiz toprak. Bu toprak nedir diye gübre gibi gözüküyor ama yüzeyde gübre var. Evet dostlar, bunları güzel üç el arabası derede mil aldım. Toprak mil aldım. Bizim bu bölgede var. Aynen adamların bahçelerde çilek, çim ektiği gibi, peyzaj yaptığı gibi biz de aynı şekilde milimizi aldık. üç dört el arabasına yarım torba yanmış gübre, yani fermante olmuş gübreyi üzerine çimento gibi koyduk. Harç gibi karayacağız. iki üç kere karayacağız iyicene. Bizim toprakla gübre birbirine iç içe girecek. Yedireceğiz. Ve zeminimizi hazırlayıp önce bir zemin düzleme yapacağız. Düzelteceğiz. Ondan sonra bunun üzerine çekeceğiz. Yaklaşık beş santim. Ondan sonra güzelce ıslatıp maydanozumuzun uygulamasını yapacağız bakalım.
Evet, toprağımla gübremin arasındaki orantılı ne kadar olacak derseniz şöyle söyleyelim. Ondan biri yani. on kilogram toprak, bir kilogram gübre. Dostlar bunu üç kere karıştıracağız. Çünkü toprakla gübre birbirini özdeşleşmesi lazım. Yani bir hemhal olması lazım. Bu bizim bölge verimsiz biraz, böyle kumlu toprak. Hele o yapmış olduğum mini bahçe bu temelde çıkan harfiyeti doldurarak oraya bir bahçe oluşturduk. Öncemizde, önceki videomuzlar vardır. Onu çalışması vardır, videosu vardır. Önceki videomuza bakarsanız görürsünüz. Dostlar bu işlerde biz de bazen videoları, faydalı videoları seyrediyoruz tabi. Çok işimize yarayacak videoları, hatta birçoğunda da aboneyiz yani. Evet, süpürgemiz neredeydi? <clears throat> Bir kere daha karıştıracağız. Gerçekten güzel oldu. Tamamen yedirdik. Şu anda gübre gözükmüyor. Toprak çıktı meydana. Daha önce gübre siyahtı.
Evet, gübremiz hazır. Toprağımız hazır. Evet, daha önce yumuşattığımız toprağımız, bir kere kazdığımız toprağımız şöyle yayarak düzgün bir zemin hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi bayağı yumuşak ama toprak biraz kumlu. Az önce hazırladığımız harcımızı bunun üzerine beş santim çekeceğiz. Buraları basmışız. Biraz sert buralar. Şöyle kürekle kabartarak. Evet, üzerindeki tırmıkla tırmıklayarak çalı çırpıyı, topakları alarak düşü zeminlere koymak için dümdüz bir zemin oluşturacağız.
Evet dostlar, dümdüz bir zemin oluşturduk. Aşağı yukarı. Evet, şimdi de üzerine yapmış olduğumuz gübreli toprağı üzerine çekeceğiz.
Evet dostlar. Harcımızı aldık. Milli toprakla gübreyle karıştırdığımız harcımızı aldık. Şimdi bunu bu güzel bir şekilde eşit olarak sereceğiz. Evet. Yani ölçü on santim de olabilir, fark etmiyor. Yani toprağı zenginleştirmek anlamında besin, e, bitki için besin değeri yüksek olan bir harç yaptık. Fermante olmuş hayvan gübresiyle. Evet, üzerine hali gibi çektik. Evet, köyde olunca to- toprak da bol, gübre de bol. Biraz bol keseden gidiyoruz. Evet, düz haline getirdik. Daha bayağı uygulaması var. Evet dostlar, bol bol ıslatıyoruz. Islattık biraz. Şimdi de devam ediyoruz ıslatmaya. İyicene su üzerine göllenecek. Bu bidonla da ıslatmamızın yağmurlama, yani hortumla yaptığınız zaman hortum şey yapıyor, çukurlaştırıyor. Böyle yağmurlama bir bidonunuz olursa daha güzel olur. Evet dostlar.
Evet, aşağı yukarı dört beş bidon bocadık. Su. Evet dostlar. Ee, önce böyle bir aparat elimizde vardı. Bununla güzelce bir pat patını yaptık. Sıkıştırdık. Islattıktan sonra tohumumuzu ektik. Bak burada gözüküyor. Ektik. Şimdi bunun üzerine ince bir toprak çekeceğiz. Aynı toprakta. Ee, onu da yine hafif böyle bir bastıracağız. Böyle yavaş yavaş döveceğiz. Ee, su şey hava almaması lazım. Yani bu maydanoz hava alırsa çürüyor. Ee, sıkışması lazım ama toprakta şu anda yani üç milim beş milim gibi bir toprak atacağız. Çünkü çok kalın toprak olduğu zaman ee, bitki çıkmıyor. Maalesef maydanoz çıkmıyor. Evet, böyle. Ne yaptık? Önce bir düzenleme yaptık. Tırmıkladık. Sonra üzerine beş santim kalınlığında karıştırmış olduğumuz şey malzemesini attık. Ee, mille gübre karışımını attık. Ee, tohumumuzu ektik. Şimdi de üzerine ince bir tabaka gübreli toprak atacağız. Evet dostlar. Şimdi toprağımızı eliyoruz. İnce bir balans malzeme elde edeceğiz. Maydanozun üstüne böyle toprakları atarsak maydanozumuz yetişmeyebilir, çıkmayabilir. Tabii biraz ben detaylı yapıyorum. Yani siz böyle yapmayabilirsiniz. Ama yapmışken de düzgün bir şey olsun istiyorum yani. Çünkü eşit bir şekilde dağılma yapmamız, dağıtım yapmamız, dağılım yapmamız lazım. Biraz bu maydanoz, kıvırcık, roka bu tür malzemeler biraz ince işçilik istiyor. Böyle domates fidesi gibi kökünü yere koyayım hemen kenarına azıcık gübre koyayım. Olmuyor. Biraz emek isteyen için. Bize emek verelim.
Geçen sene böyle yapmadık. Seyrek geliyordu. Bu sene tam teşekküllü bir ekim yapacağız. Hadi bakalım. Evet, bu bize yeter. Bakın ince bir balans, bir malzeme elde ettik. İnce bir kum. Bunun üzerine elimizle serpeceğiz. Ve böyle likle eşit bir şekilde üzerine e, toprağımızı sereceğiz. Evet dostlar, şimdi tohumumuzu ekmiştik. Daha önce atmıştık, serpmiştik. Az önce elemiş olduğumuz harcımızı böyle üstüne atıyoruz. Bak, görüyor musun? Böyle boca, bocama yapıyoruz. Güzelce bir serpiştire serpiştire tohum eker gibi. Tarlada peştemalda tohum ekiyorlar ya. Onun gibi. Yani ektiğimizin yarısı çıksa iyi oluruz.
Evet dostlar, tamamen kapattık. İnce bir tabaka oluşturduk. Böyle dövüyoruz. Önce döveceğiz. Tamamen kapatacağız. Sonra az bir su gösterip yine fiske ile, fiskeli bidonumuzla yağmurlama yapacağız. Ondan sonra bizim maydanozumuzun Allah'ın izniyle kendi kaderinden bırakacağız. Yani yirmi ile yirmi beş gün arasında çıkacak bu. İnşallah sık bir şekilde, güzel bir şekilde, düzenli bir şekilde çıkar. Dileğimiz o. Şimdi niye dövüyorum? Bu ıslahken dövülmüyor maalesef. Şeye yapışıyor. Elimdeki malaya yapışıyor. Hafif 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 ne yapacağız? Döveceğiz. Hadi bakalım. Bu sene daha bir değişik bir uygulama yaptım. İnşallah bu sene istediğimiz verimi yine elde etmiş oluruz. Dostlar böyle yapınca karıncalar da götürmez. Yani tohum, karınca tohum felaket alıyor götürüyor. Yani karınca tohum bırakmıyor. Bir tek bu değil yani. Maydanozu da öyle. Rokası da öyle. Karınca buldun mu götürüyor arkadaş, taşıyor. Kendi yuvasına taşıyor maalesef. Yani bunu tarla bazında profesyonel olarak yapanlar var. Nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum ama ben pek vaktim olmadı. Videoları seyretmedim. Ama bunlar geleneksel yöntemler. Evet dostlar. Şu anda bitti. Ama üzerine azıcık su atacağız.
Evet dostlar, yani işlemin son aşamasına geldik. Böyle çok fazla sulandırmadan, tabi şey de bırakmadan, boşluk da bırakmadan, zaten altı nemli. Evet, burası biraz fazla suyu kaçırdık. Neyse, biraz daha üstüne serperiz. Evet dostlar, son aşaması bu. Bir tek ne lazım şu anda? Üzerine laylon koymak, çekmek lazım. Yapmış, yapmış olduğum şey bu. Evet dostlar, bir işlemimizin daha sonuna geldik. Maydanozumuzu ektik, laylonumuzu çektik. Ee, şimdi de iyi seyirler. Umarım güzel bir video olmuştur. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.